Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Işık, One More International bağımsız distribütörü. Bugün One More ürünü olan Painless Night Glue bandımızla alakalı sunu, sunumuna devam edeceğiz. Bilgi vermeye devam edeceğiz. Tanıtımına devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Painless Night bandımız özellikle içinde yedi etken madde olduğu için <clears throat> bir de bandımızın arkadaşlar arka tarafında sarı, bunu hazırladım ben az önce size böyle bilgi vermek için. Sarı tarafının arkadaşlar sarı tarafı çöpe atmamamız lazım. Özellikle sarı tarafını <clears throat> suyunu arkadaş içebiliyoruz. Şöyle ben bir bant çıkarıyorum arkadaşlar. Bant, bandımız bu şekilde, bir tarafı sarı, bir tarafı da böyle bu şekilde kahvemsi arkadaşlar. Bu sarı tarafını özellikle arkadaşlar böyle sökerek böyle sökerek bardağa bardağa koyabiliyoruz. Ben size bunu şimdi biraz da uygulamalı bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Tabii bu bir adet ben çıkardım size özellikle. Bunu ben hazırlamıştım, bir parçacık kesmiştim. Ben sabah özellikle ben kendim kendime kullandım. Karnım biraz ağrıyordu. Ondan dolayı hakikaten faydasını da gördüm. İçinde gümüş oyunları olduğu için arkadaşlar insana çok faydalı bir üründür. Bunu tekrar e, paketine koyarak arkadaşlar, zaten önce, e, önceki videolarda size belirtmiştik. İçinde, paketin içinde yirmi beş adet mevcuttur. E, tabii ana e, ürünümüz e, arkadaşlar, e, tabii e, suyumuzu <clears throat> hazırlamışız. bir litre e, e, su olması gerekiyor. Şişeye koyduk. Yanında da bardağımız var. E, arkadaşlar <clears throat> bir litre su dedik az önce e, <clears throat> bulundurmamız gerekiyor. İçine gümüş oyunları olduğu için insan e, insan sağlığına bayağı faydalı. Mide florunu temizliyor arkadaşlar. Doğal olduğu için e, arkadaşlar e, bitkisel doğal ürün olduğu için e, bayağı insana faydalı. Birinci Dünya Savaşı'nda keşfedilmiştir arkadaşlar. Özellikle doğal bir antibiyotiktir. Yani insanın bir rahatsızlığı olduğu zaman bunu direkt kullanabilir değerli dostlar, değerli arkadaşlar.
E, bakterileri öldürüyor. İçinde gümüş iyonları olduğu için arkadaşlar mikrobu temizliyor. İnsanın karnında e, mikrop olduğu zaman veya da bedeninde herhangi bir mikrop olduğu zaman direkt e, vücudun içine girerek e, önceki videolarda belirttiğimiz için e, vücudu sabun gibi yıkıyor ve içindeki mikrobu temizliyor. E, halsızlığa iyi geliyor. Daha e, arkadaşlar insan sağlığına daha da çok faydalı e, tarafı olduğu için size kısa e, kısa değiniyorum. Arkadaşlar e, bu e, bandımızı şu anda ben size tekrar az önce az e, da belirt, e, az bir şekilde belirttim. Şöyle e, sarı tarafını böyle e, sökerek şöyle sarı tarafını şöyle söküyorum değerli dostlar. E, böyle sarı tarafını böyle katıyorum değerli dostlar, bu şekilde içine birleşik olduğu için içinde bütün e, etken neydi? Etken madde içine giriyor sarı tarafında. Çöpe atmaya gerek yok değerli dostlar. Bunu da suyun içine şu anda atıverdim. Evet, şu anda atıverdim. Bu arkadaşlar hemen e, tabi parçacıklar e, görüyorum şu anda hemen parçacıklar e, suyun içinde e, çıkıyor. Tabi bu e, az önce belirttiğim gibi dört saat içinde bekletilirse e, e, içine e, enerji suya karışıyor ve suyu da şu anda bardağın içine e, şu şekilde böyle suyu bardağa doldurarak e, değerli dostlar e, bardağı şu anda suyunu suyunu içiyorum. Size bu şekilde uygulamalı gösteriyoruz ki e, bazen e, tabii arkadaşlara e, söylüyoruz, daha doğrusu e, bizi tanımayan ve da yeni tanıyanlar e, işte ne şekilde kullanılacak, nasıl yapılacak e, onu e, uygulamalı bir şekilde size e, gösterdim değerli dostlar. E, ondan dolayı e, e, şayet e, az önce belirttiğim gibi e, değerli dostlar yine paketi ben çıkarıyorum. E, öbürünü buraya yapıştırdık. E, bu bu e, bandımızı çıkardığınız zaman pakette e, yani e, tabii bunu söktüğünüz zaman bu şekilde söktüğünüz zaman bu sarı tarafı da özellikle tabii bu tarafta kalkıyor arkadaş, yapışkan olduğu için bunu çöpe atmanıza gerek yok. Sarı tarafını e, bu sarı tarafı da bardağa koyarak arkadaşlar bekletilerek dört saat civarı falan e, onun da arkadaşlar değerlendiriyorsunuz. Onun da suyunu içiyorsunuz.
Az önce belirttiğim gibi e, değerli, için, değerli dostlar, içinde gümüş iyonları var. Mide florunu temizliyor. Doğal e, bitkisel bir ürün olduğu için ata baba e, ilacı biz diyoruz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda keşfedilmiş dedik az önce. E, bütün bedenimizdeki mikropları temizliyor değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Arkadaşlar e, tabii özellikle ürünümüzü düzenli kullanmanız gerekiyor. E, biliyorsunuz e, önceki videolarda belirtmiştik. E, doktor bir hap demiyor, tablet yazıyor. E, bir hap insana işlemediği için, bunda da bir adet insana işlemediği için düzenli kullanmanız gerekiyor ki tamamen fayda görebilirsiniz değerli e, dostlar. E, tabii e, yani bunu daha detaylı bir şekilde arkadaş size sunabiliyoruz. Bugünkü teknolojikle bu kadar e, teknolojiyle bu kadar sunabiliyoruz. Tabii mikroskopla çekilen e, bir videomuz var. Yani bandı taktıktan sonra insan vücudunun kanını nasıl hızlandırdığını, insan vücuduna nasıl fayda ettiğini arkadaşlar, mikrobu nasıl öldürdüğünü teleskopla da çekilen videomuzda arkadaşlar onu da bakabilip öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük özellikle size biraz bandımızın arka kısmı, arka tarafı dediğimiz kısmın videosunu size çektik, bilgilendirdik. Ondan dolayı arkadaşlar onu da o da onu da size, size bilgi amaçlı veriyoruz. Onu da çöpe atmayarak ondan da istifade etmeniz lazım. İstifade edebilirsiniz, istifade edersiniz değerli dostlar. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Kanalımıza abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. Arkadaşlar bir kusurumuz varsa bağışlayın değerli dostlar. Ben One More International Bağımsız Distribütörü Hüseyin Işık. Bugün bu kadar size bilgi verebildik. Size hayırlı günler ve sağlıklı günler diliyorum.